Hastalığı da bildiğim için, serumu kabul etmediğini, yemek yemeyi kabul etmediğini bildiğim için sürekli dedim ki ya bir hani force feeding, Seda Akgül de aynı şeyi sordu. Zorla besleme meselesi var. Bunun için kanuni olarak, çünkü Amerika'da, yurt dışında görüyoruz. Sosyal medyada çok fazla bu force feeding'leri görebilirsiniz. Biz bunu niye yapmıyoruz? Biz hukuken neden yapamıyoruz sorusuyla hep gittim. Özel hastane döneminde Nihal asla kabul etmedi. Yani annesi başucunda, Bahar kardeşi başucunda, baba telefonla her dakika irtibat halindeydi benim bildiğim kadarıyla. Bir problem yok. Fakat onun beyanı istememek üzerine olunca bir zorlama yapmak istemediler. Yani zorlamak istenmedi. Ben de burada hep kanuni bir çıkış aradım.
Tabii. Ya burada ben şimdi bu tedavi red noktasında işte anayasanın ilgili hükmünü isterseniz okuyayım buradan.
Hı hı.
Tıbbi zorunluluklar ve kanunda yazılı haller dışında kişinin vücut bütünlüğüne dokunulamaz.
Hah.
Rızası olmadan bilimsel ve tıbbi deneylere tabi tutulamaz. Yani size serum takılmasını istemiyorsanız istemezsiniz.
Hah. Buyurun.
Bu, yani dolayısıyla orası kapalı bir konu.
Takılmamış.